Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Miray. Bugün e, A yüz birden aldığımız pateni deneyeceğiz. İlk defa dene- deneyeceğim ben. Kardeşim de deniyor. Daha, daha yeni sürmeyi öğreniyor. Arkamız, arkamda. Şimdi hazırsanız yani geçelim patene. Evet arkadaşlar, patenim gördüğünüz gibi böyle. Şimdi isterseniz açalım ve giyinelim, süre, sürmeye deneyelim. Hadi durduralım videoyu. Ve açıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk başta patenimi çıkartıp göstereceğim. Ondan sonra giyineceğim. Böyle bakın. Yanıyordu da ışıkları. Bir dakika arkadaşlar. Heh, bakın. Bir de diğerini de alalım. Bakın böyle gördüğünüz gibi ikisini de yan yana koyalım. Tadam.
Şimdiki.
Şimdi de denemeye geçelim hazırsanız. Geçti.
Dur.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Böyle ayağımda durdu. Galiba tamam da alayım. Ay. Bunu da giyineyim. Arkadaşlar fark ettiyseniz patenlerde birisinde ip yok, birisinde var. Yani
Birisini de biz yapacağız.
birisini de biz yapacağız da eh yani birazdan yaparız onda. Ve şimdi sürmeye geçelim. <laughs> Arkadaşlar
Evet, ben bile, ben bile. Anne, anne, anne ben de durmuştum ama hiç düşmedim.
Annem, annem. Evet. Aferin sana.
Evet, Elif beni kaldır.
Evet tut elimi. Elimi tut. Elimi tut.
Ay.
Yavaş yavaş olur.
Ay. Kamera çeker. Anne gel. Elimi tut.
Eliz ablana yardım eder misin?
Gel.
Miray düşeceksin. Dur. Bence bugün yeterli artık.
Aynen. Şimdi ben azıcık deneme yapayım, ondan sonra şey değil mi?
Videoyu kapatalım.
Aynen. Şimdi de başlayayım mı?
Miray elimi tut, elimi.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapa kapatacağız. Ee, azıcık komik bir stres geçirdik. Hadi hepinize bay bay, iyi akşamlar.